Lüks mü, ihtiyaç mı? Düşüncelerimizin hislerimizi bastırdığı ve gözlerimizin görmekten çok sadece bakmaya odaklandığı zamanlardan geçiyoruz. Geçerken de çoğu şeyi bir daha eskisi gibi bulamayacağımız biçimde darmadağın ediyoruz. Çılgına dönüşlerimizin bilançosunu kaçırılmayacak fırsatlar, şahane günler, süper haftalar adı altına saklıyoruz. İhtiyaç listemiz oldukça kabarık. Özgürlük dediğimiz şey bir bakıma insanın iradesini kontrol edebilmesi değil midir? Karar verme gücü, eleştirebilmek, hayır diyebilmek ve reddetme yetisine sahip olmak. İnsanlar ölmeyi bildikleri sürece özgürlük yok olmayacaktır. Hayatta beni mutsuz edebilecek en büyük şey lükse alışmaktır, diyor komedi ustası Charlie Chaplin. Benim için önemli olan veya tam olarak ihtiyacım olan şey nedir sorusu, insanı ayakta tutan, iradeli ve bazı değerlerin farkında olarak bir yaşam sürmesini sağlayan motivasyon sorularından biri belki de. Ya da soğuk su etkisi yaratan, çünkü bazı zamanlarda o soğuk suyu suratına çarpmadan uyanamıyor insan. Hazzın mutluluk zannedildiği, lüksün ihtiyaç olarak algılandığı bir periyotta sadelikle içi geçmişlik terazisi eşit tutuluyor ne yazık ki. Bütün yolları ben yürüyeyim ama ayaklarım hiç kirlenmesin diyen insanların trajikomik haliyle geçip giderken bir tohum da ben ekeyim, varsın elim ayağım çamur olsun diyerek didinenlerin dünyasında çığ gibi büyüyen, anormal şekilde normalleştirilmeye çalışan bir alışkanlık biçimi var. Lüks alışkanlığı. İnsanın ayağını yerden kesen, yürüdüğü yolların keyfini çıkarmaktan, var olmanın amacını düşünmekten alıkoyan şey tam da bu işte. Lüks olanı bir süre sonra ihtiyaç gibi görmek ve buna göre yaşamak. Hayatı maddesel ve haz odaklı algılamak ve buna rağmen huzurlu olmayı beklemek, onu dışarıda aramak. Oysa her güzel şey içsel bir yolculuktan doğar. Bizi besleyen, doyuma ulaştıran, hep elle tutulamayan, gözle görülemeyen şeyler olmuştur. Ama bunun için derinleşmek gerektiğinden ve derine inmenin, öze dönmenin vereceği sancıyı bildiğimiz için yüzeysel yaşamayı tercih ederiz. Bu nedenle de hayatla sürekli boşluk doldurmaca oynarız. Hazımızı ötelemektense ruhumuzu aç bırakmayı, gerçeklerden kaçmayı yeğleriz. Bunun sebebi ruhumuzu doyuracak olan kaynakları zamanında keşfedemememiz ve sonrası içinde artık o kaynaklardan beslenemeyecek kadar gereksiz bir sürü şeyle tıka basa dolu hissetmemiz. Belki de ruhumuzun üzerine ördüğümüz o kalın duvarlar olabilir.
Oysa sıradanlığın ve sadeliğin güzelliğini fark etmiş birinin kalp rahatlığı kimsede yoktur. Çünkü o hayatın kendisiyle ilgilenir. Hayatın içindekilerle değil. Böylece yaşamaya odaklanabilir. Bedeninin, ruhunun, yaşamanın, bir gülümsemeyi, bir acıyı paylaşmanın mutluluğunu ve insanlarla ilişki kurmanın ayrıcalığının değerini biliyordur. O yüzden sıradan olmak onu incitmez, öfkelendirmez, huzursuz biri yapmaz. Biricik olduğunun, parmak izi kadar özel olduğunun zaten farkındadır. O sadece özünden hayata geçirdiklerinin sıradan ve sahte olmamasına özen gösterir. Huzur, sevmeye, sevilmeye, gülmeye, paylaşmaya, farklılıklarımızla bir arada olmaya ihtiyacımızın olduğu şu kısacık ömürde gücümüzü artıran değerlerin bize kattığı güzellikleri görebilenindir. Ufalmanın en etkili yolu sürekli daha büyüğün, daha gösterişli olanın peşinde koşmak olsa gerek. Dışarıdan ihtişamlı görülebilir. Fakat ya içerisi ne alemde kim bilir. Şaşalı perdeler ardında kırık dökük yaşamlar can çekişiyor. Gereklilik kipleri bahane edilerek, mecburiyetler adı altında geçiştirilmiş zamanlar, duygular. Hakikatten bir haber. Hep bir parça eksik. Tamamlanır elbet ama ne zaman? Toprağa girince mi, yoksa yaşarken görmeyi bilince mi?